Ben Zafer Akyürek, e, Topçamlıyım. Bu yaylalarda doğduk, büyüdük. İştir, işte okuldur, biraz uzak kaldık. Daha sonra tekrar buraya kesin dönüş yaptık. sekiz yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalıştım. Gazi e, statüsünde emekli oldum. E, ve yine köyümüze geldik. Burada ticaretle uğraşıyoruz. Yaylacılık yapıyoruz. Hayvancılık. Hani e, şöyle bir laf vardır. Memleketi sevmek öyle hani e, sadece laflı olmuyor. Kuru sevgiden daha fazlası lazım. Üretim yapmak gerekiyor. E, bu işlere yoğunlaştık. Hayvancılık. İşte kereste sektöründe, e, ahşap sektöründe çalışıyoruz. E, kereste ağırlıklı, arı kovanı, bahçe mobilyaları. E, genelde bu iş üzerine yoğunlaştık. E, tabii gün geçtikçe, talep arttıkça e, ürün yelpazemizi biraz daha e, çoğaltıyoruz talep oldukça. Burası Dursunlu Yaylası. Buraya misafir olarak geldik. E, bayram tatili dolayısıyla. Dursunlu Mahallesi'ne bağlı, Mesudiye ilçesi, Dursunlu Mahallesi'ne bağlı. Hani şöyle baktığımız zaman güzel bir yayla. Yani bizim gözümüzde Mesudiye yaylaları içerisinde yani hatırı sayılır bir yeri vardır. Tabii buranın da e, bazı sıkıntılar var. Örnek e, elektrik sıkıntısı var. Elektrik yok. Bundan dolayı burada e, hayvancılıkla uğraşan komşularımız yaptıkları ürünleri e, korumakla sıkıntı yaşıyorlar. Uzun vadeli saklayamadıkları için e, bayağı bir sıkıntıya giriyorlar buralarda.
Ben Eftal Özsoy. bin dokuz yüz seksen birde İstanbul'a gittim. Paşabahçe şişe camdan emekliyim. E, tabii iki bin on üçte emekli oldum. Memleketim Mesu-, Ordu Mesudiye Dursunlu köyüne ikamet ettim. Şu anda köyümde oturmaktayım. Tabii ki herkes vatan sever, vatanını sever. Fakat biz de severek geldik ama bazı şeylerden de mutlu değiliz. Niye değiliz? Yaylaya çıktık. Tabii kanca kaderince işte hayvan aldım, hayvan besliyorum. Efendim, sonra yaylaya çıktığımız zaman elektriğimiz yok.
İkincisi belki Mesudiye e, yetmiş iki pare koyu var benim bildiğim kadar. Belki yarısında elektrik var, yarısında yok. Fakat ben bunu biraz bizi devlet tarafından mağdur edildiğimi hissediyorum. Gelmiyor. Tamam, belediyemiz belki elinden ge- e, gelen şeyleri bize yapmaya çalışıyor ama bizden diye belediye de aşıya bu konuları dediği için biz mağdur kalıyoruz. Bugün hayvancılık olan bir yerde elektrik yoksa, efendim bunun tabii süt mamulleri oluyor, peynir yapıyor, yağsını yapıyor. E bunlar bozuluyor. Bizim isteğimiz yani bu sorunlarla ilgili büyüklerimizden hizmet istiyoruz. E, tabii ki devlet bizden, biz de devletten bekliyoruz. E, önce elektrik, yani teknolojiden. İkincisi bir de bizim telefonlarımız çekmiyor. Mesela burada bir olur ya baz istasyonu bilmem ne, her yerden konuşamıyoruz. İnternet çekmiyor. Onun için bekliyoruz yani, devlet yapıyoruz.
Yani peki
Yağ yapıyoruz. Yani zaten fazlasında yapıp da burada sonra satma şeyimiz yok. Yani eşe dosta veriyoruz ama yeterli olmuyor. Niye olmuyor? Ya bekletemiyorsun yani, bu ceyran olmadığı zaman yapacak bir şey yok. Sonra tabii ki gene Allah'a şükür yolumuz izimiz var. İkincisi e, bizim arazimizde devlette de bir sorunumuz var. E, hazineye bırakmış. Bizim de ana damarımız. Mesela mevki olarak Karaağaç diye e, dava Yargıtay'da ama büyüklerimiz bunu da bize yardımcı olursa tekrar e, bunun Yargıtay'dan dönüp bize yardımda bulunursa mutlu oluruz.
yani
Kadastro geldiğinde burada şey olmuş, e, benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar da kadastro ölçümüne gelen arkadaşlar burada e, hayvanlarla ilgili şey bırakmışlar. Yayılmak için yaylım bırakmışlar. Mera komisyonu. E burada bir cümle hatası olmuş. Bizim yerleşim alanımız, kullanım alanımız Karaağaç. Fakat hayvanların otlandığı yerlerde Karaağaç karşısı. Burada olay Karaağaç karşısı mera olacak yerde e, şey olmuş, Karaağaç olmuş. Burada cümle hatası olmuş.
yani
Yerde devletle karşı karşıya geldik. En son Yargıtay'a gitti. Biz de onu bekliyoruz sonucu.
Orada da bize devlet, büyüklerimiz, e, işte Tarım Bakanımız bunları duyarsa, bize yardımcı olursa mutlu oluruz. Hayvanlarımızın otlanacağı yer kalsa dahi bize önemli ekip biçeceğimiz e, yerler önemli. Niye önemli? E, bizim yani şu anda dava olduğu yerde bizim belki benim yaşım altmış beş. E, bir insanın en azından sekiz on yaşında aklı erer. Benim aklım erdiğinden bu yana e, biz oraları ekip biçiyorduk. Buğdayı, arpası, mısırı, sonra ceviz ağaçlarımız, armut ağaçlarımız, ağaçlar, yani hepsinden şu anda yararlanamıyoruz. Ekip biçemiyoruz. Biz hep parayla satın alıyoruz. E, insanlar, devlet sağ olsun hayvan dağıtıyor. E, çoğalsın diye, vatandaş e, eksin, bitsin diye ama e, sen bizim elimizi kolumuzu bağlamışsınız. Yani o neticede bazı şeylerden mahrum kaldık. İkincisi e, köy, köyümüzde öyle bakıyorum, devlet sağ olsun yardım ediyor ama e, şimdi yardım ettiği zaman da vatandaş tembelleşiyor. Niye tembelleşiyor? Tamam, sakatıdı, hastaydı, sokeldi, bunlara e, veriyor. Ben de mutlu olurum. Sakata benden de kessin. Üç vereceğine beş versin. Ama sağlam adamlar mesela ne yapıyor? Devlet işte vakıftan, kaymakamlıktan yardım alıyor. Ya adam ekip biçmeden mağdur kaldı. Bunları yönlendirmek lazım, şartlandırmak lazım. İnsacaksın insanlara mesela hayvan verdi. E, bu hayvanı verdin ama hayvan e, kendiliğinden otlanacak değil. Tamam, yayılıma götürüyorsan ama kışın bizim burada altı ay kış oluyor. Efendim e, bunu ha- hazır yedireceksin. Nereden yedireceksin? Sonra onu da yapacağımız yer kalmadı zaten. Biz otunu biçiyorduk, ekin ekiyorduk, arpa, buğday, yulafıydı, işte korunkasıydı, her şeyi ekiyorduk. Şimdi bizim köyde iki tavuğu olan ilçeden, ilden şey alıyor. E, hazır alıp yediriyor. Dışarıdan gelecek, dışarı bağımlı olduk yani. İşte kadastro elimizi kolumuzu bağladı. Yani biz o Yargıtay'dan dönmesini bekliyoruz. Ekip biçemediğimiz için de e, bazı konularda mağduruz. Çünkü hep parayla da olduğu zaman insanlar zaten yıpranıyor. Yani
Ben Amil Senniş, Dursunlu köyünden ikinci azayım. Ee, işte yayladayız, hayvancılıkla meşgulüz. İşte gördüğünüz gibi hayvancılık yapıyoruz ama Mera Komisyonu bütün arazimizi elimizden aldı. Geri verilmesini istiyoruz. İkincisi, yaylamızda elektrik yok. Elektrik verilip yani İstiyoruz. Bir de e, telefonlarımız köyde ve yaylada çok sıkıntı. Telefonlarımızla görüşemiyoruz. Herhangi bir şey gelse kimseye ulaşamıyoruz. O yüzden bunların yapılmasını istiyoruz. İşte yerimiz, elimizden alınan yerlerde ek, arpa, buğday, mısır, patates, işte fasulye gibi şeyler yetiştiriyorduk. Ama elimizden de ağaçlı armutlarımız var, taş fırınlarımız var. İşte yüz senelik belki yüz elli senelik evli ağaçlarımız var, ağaçlı evlerimiz var ağaçtan yapma. İşte bunlar falan hep elimizden alındı. Şu anda işte ne olacak bilmiyoruz. Geri verilmesini istiyoruz. Hayvanlarımız sağdığında sütten işte peynir yapıyoruz, işte yağ yapıyoruz, tereyağı. İşte ondan sonra yoğurt yapıyoruz. Komşulara işte satıyoruz. Fazla bekletemiyoruz. Bunlar hep ekşiyor, işte kurtlanıyor, kötü oluyor. Elektriksizlikten bunlar işte bu, bu şekilde oluyor. Elektriğin gelmesini istiyoruz yaylamıza.
Kaç e, hane var burada yaylada?
Yaylada elli hane var şu anda. Ama daha tam olarak göçemedik ama e, ağır ağır geliyorlar işte bugün yarın hep böyle geliriz. elli hane duruyoruz yaylada. Koyun falan yarın veya bir gün gelecek.
İsim e, Soner Senniç, Ordu Mesudiye Dursunlu Mahallesi, Dursunlu Yaylası'ndan e, bütün yetkililere sesleniyorum. Elektrik sorunumuz çok, e, telefonlarımız hiç çekmiyor, o sıkıntımız çok. E, burada işte hayvancılık yapıyoruz, sütümüz, peynirimiz, yoğurdumuz işte çok ekşiyor mesela, hiç yiyemiyoruz. Bunun e, yetkililerin bizle ilgilenmesini, e, başta muhtarımız olmak üzere, azalarımız olmak üzere, ondan sonra e, bizlere bir alternatif sunmalarını, artık hangi çağda yaşıyoruz? Yıl iki bin yirmi bir. Yaklaşık burada altmış hane var şu anda. E, bu altmış hanenin en az kırk kırk beş hanesinde hayvan var. E, hayvancılıkla geçiniyor e, insanlar.
Ama hayvan
E, akşamına sayıyoruz, sabaha bakmışını ekşiyor. E, ceyranımız yok, dolabımız yok ki e, muhafaza edelim mesela. Yok. Bunun için e, gerek Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, gerek Mesudiye Belediye Başkanımız olsun, gerek muhtarımız olsun, e, bunlarla bir an önce ilgilenmesini, e, bize bir yardımcı olmalarını istiyoruz.
Gidiyor mu lan? Sen Nursel'den bir tane bana sen yirmi. Benim orada hesabım yok.